Herkese merhaba. İkizler Burcu'ndaki ay tutulmasını konuşacağız bugün. Bu burçtaki kuzey düğüm tarafında olan ilk tutulma 2020'deki seride en azından. Şimdi ay tutulmasının ne olduğunu hatırlayalım önce. Güneş tutulmaları biliyorsunuz yeni ayda gerçekleşiyor. O yüzden bir başlangıç enerjisi ama ay tutulmaları dolunay etkisi. Ama tabii ki çok daha güçlü, çok daha fazla belirgin etkisini gözlediğimiz dolunaylar. Ama yeni ay ve dolunay etkilerini hatırlayalım. Yani bir tanesi başlangıç enerjisi iken bir tanesi birazcık daha farkındalık ve tamamlanma enerjisi barındırıyor. O yüzden ay tutulmasında birazcık daha bir konuda netlik kazanmak, bir şeyin görünür olması, ortaya çıkması, bunları daha fazla görmeyi bekliyoruz. Kuzey düğüm tarafında olan tutulmalar daha çok işbirliklerini getirir, daha gelişmeye müsaittir. Güney düğüm tarafında da kapatılan bir defter vardır. Yani burada bir faslın bitmesinden bahsederiz. Bu sefer bir kuzey düğüm tarafındaki tutulma olacağı için burası aslında daha gelişmeye açık, büyümeye açık bir alan. O yüzden karşımıza çıkan konular daha fazla yayılmaya müsait bir yapı oluşturacaktır. Daha fazla gelişmeye müsait bir alandır. O yüzden burada birazcık daha aslında sağlıklı çalışmasını bekleriz tutulmanın. Şimdi Dolunay ve yeni ay fazını hatırlayalım. Yeni ay karanlık bir fazdı. O yüzden başlangıç olduğu için çok belli belirsizdi. Dolunay zamanında da bir netlik kazanmayı gözlüyoruz daha çok. Haliyle ay tutulmasında da bir şeylerin ortaya çıkmasını bekleriz. Ama tabii burada bir gölge durumu var. Yani bir şekilde araya giren bazı pürüzler olabileceğinin farkında olalım. Ay tutulmasında bu nedenle duygusal reaksiyonlarda kimi zaman çok farkındalıklı davranamayabiliriz. Burada birazcık böyle ani ve fevri tepkiler vermeye müsait oluruz ay tutulmalarında. Bunun biraz farkında olmak lazım. Bu tutulma tabii ki ikizler tarafında olduğu için ve ikizler rasyonel bir burç olduğu için burada aslında gene de bir noktada sağduyumuzu sağlam tutabiliriz yerinde ama tabii ki gene de bir ay tutulması dolunay etkisi barındırdığı için özellikle ilişkiler alanında dikkatli olmakta fayda var. Çünkü burada bir karşıt açı var. Birazdan haritada da göreceğiz. İlişkilerle ilgili hassas bazı açılar da var. O yüzden bu tutulma zamanında ilişkilerin en azından birazcık daha özen istediğinin farkında olalım. Şimdi yay aksındaki göstergeler bir süredir var zaten. Burayı yaşıyoruz. Ama tabii ki ikizler yay aksı bir şekilde bu tutulmada yay sembolizmini de hissedeceğiz. Burada bir güney düğüm var. Haliyle de güney düğüm tarafında bazı kapanan süreçler yaşıyoruz ya da yayla ilgili konularda bazı problemler çıkıyor karşımıza. Şimdi ikizler tarafı ile ilgili bu tutulma zamanında bir gelişme avantajı, fırsatı yakalayacağız. O yüzden burayı iyi değerlendirmek lazım. İkizler birazcık daha bilgiyle alakalı.
Bilgiyi yaymak, duyurmak ya da işte daha fazla şey öğrenmek, bilgiyi merak etmekle alakalı ikizler. O yüzden buradaki merak duygusu önemli. Hangi bilgilere ulaşabildiğimiz, bunları nasıl elde ettiğimiz kısmı. Burayı birazcık daha iyi çalıştırmak gerekiyor. Yay kısmı birazcık daha geride bırakacağımız bir süreç olacaktır. Şimdi dolunay tamamlanma enerjisi tabii ki bir karşıt açı da barındırıyor içinde. O yüzden bir farkındalık da vardır burada. Ay tutulmasında tabii ki bu dolunay fazında yaşadıklarımız çok daha majör bir şekilde hissedilecek. Güneş tutulmaları daha çok kralla ilgili konuları karşımıza çıkartır der eski metinler. Ay tutulmaları kraliçe. Ay tabii ki bir haritada her zaman dünya astrolojisinde halkı temsil eder. Bu yüzden bu ay tutulmasında büyük olasılıkla halkla ilgili daha fazla şey gözlemlemeyi bekleriz. Ki biliyorsunuz Türkiye'nin haritasında 29 derece ikizlerde şeyimiz var, ayımız var. Bu yüzden birazcık tabii ki ikizler bizim 12. evimizde kalması dolayısıyla şu ara gündemde olan bu pandemi süreçlerini getirecektir. Ama bir şekilde kadınlarla ilgili konular, anneyle ilgili konular, halkın kendisini ilgilendiren konular çok daha fazla ön planda olacaktır. 2012 yılında bir tutulma yaşadık. Buradaki tutulma güney düğüm tarafındaydı. Yani 2012'yi anımsamaya çalışırsanız burada arzu ettiğiniz hızı yakalayamadığınız ya da işte burada bir şekilde gelişme kaydetmesini istediğiniz ama bir türlü olmamış bir şeyler varsa şimdi bununla ilgili bir avantaj yakalayabilirsiniz. Bu konuda birazcık daha iyi hareket etme ya da hızlı hareket etme şansına sahip olursunuz. Burada bir şeylerin başlangıcı ve büyümesi daha uygun olacaktır. 2029'da tekrar bir tutulma yaşayacağız burada. Burası da güney düğüm tarafında olacak. O yüzden burada kuzey düğüm tarafında olan bu tutulmayı iyi değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. İkizler neyle ilgili? Değişken ve hava elementinde bir burç. Bu yüzden de değişkenlerin her zaman bir fazdan başka bir faza geçiş aşaması olduğunu hatırlayalım. Burada bir şekilde bir konu kapanırken başka bir konu başlıyor olacak. O yüzden buraya bir fazın geçişi olarak bakmakta fayda var. Yani bir şeyi sağlamlaştırmak ya da bir şeyi oturtmak, yeni bir şeye başlamak, start vermekten öte bir fazdan başka bir faza geçtiğimiz bir süreç olacaktır. Tabii ki bilgi, iletişim, öğrenme bununla ilgili olduğu için hava elementi daha çok bunlar ağırlıkta olacaktır. Tabii ki ikinci evimizde meydana gelen bir tutulma maddi konularla ilgili olacaktır ama bunun geri planında ikizlerle ilgili bir tema muhakkak olacaktır. İşte iletişim, radyo, televizyon, haber, bunlar ikizlerle bağıntılı şeyler. Bunlar bir şekilde o gündemin ana maddelerinin arkasına yerleştirilebilir muhakkak. İkilik durumu söz konusudur ikizlerde, daha doğrusu çift vücutlu bütün burçlarda. Haliyle de burada birazcık birden fazla konunun, çift konunun gündeme gelmesi çok olası. İki farklı şeyin karşı karşıya gelme durumu söz konusu olabilir. Ya da karşımıza çıkan şeyler iki kişi, iki farklı insan, iki farklı konu, Bir yola gitmeyi planlıyorsanız örneğin burada bir şekilde bir iki farklı nokta, bunlarla ilgili birçok süreçler karşımıza çıkabilir. Tanıtım ve bilgi iletmeyle ilgilidir ikizler. Bu alanda çok fazla gündemi meşgul edecektir. Büyük olasılıkla işte sosyal medya, gelen haberler, telefon, iletişim kanalları, burası çok hareketlenebilir tutulma zamanında. Bunlarla ilgili konular önemli olacaktır. Gelen haberin doğruluğunu kontrol etmekte fayda var. Ne kadar kuzey düğüm tarafında olursa olsun ikizlerin içerisinde muhakkak bir gerçeğin çarpıtılması ile ilgili bir süreç her zaman olasılık dahilinde. O yüzden burayı iyi değerlendirmek ve iyi incelemek gerekiyor. Satürn'le bir 60'lık açısı olacak Merkür'ün. Merkür önemli çünkü tutulmanın yöneticisi konumunda. O yüzden hep bir geri dönüp bakıyoruz. Yani her tutulma için bakıyoruz. Tutulmanın yöneticisinin ne vaziyette olduğuna, işte retro mu, ileri hareket ediyor mu, göstergelerle açıları iyi mi, zarar görüyor mu herhangi bir şeyden. Bu bize konuyla ilgili ana bağıntıyı verecektir. Tutulma haritalarında bir derece daha önemli açıkçası. Merkür'ün Satürn'ün 60'lık açısı tabii ki bazı konuların işbirliğine yakın olduğunu gösterir. Çünkü 60 derecelik açılar genelde böyle orta yolu bulmak, anlaşmaya varmak, bir konuda bir ayarlama ve organizasyon yapmak. Yani böyle kendiliğinden olan bir şey değil, o üçgen açının verdiği hızlı ilerleme süreci değil. Ama birazcık daha bir ayarlama yapmak, masada anlaşmak gibi bir dinamik vardır. Tabii ki Merkür-Satürn açıları her zaman eğitimle, yolculukla ilgili konularda kısıtlamaları aklımıza getiriyor. Ama zaten şu an bir eğitimle ilgili konularda bir kısıtlama durumu söz konusu ama belki bununla ilgili olarak daha uzun vadeli bir açıklama yapılabilir. Bir de tabii ki yolculuklarla ilgili bazı kısıtlamalar gündeme gelebilir belki. Ama bu tamamen sokağa çıkma yasağı olarak düşünmüyorum burayı da. Belki bir şekilde buranın bir kontrol altına alınması, belli kurallara bağlanması karşımıza çıkabilir. Hangi evde olduğu ana konumuzu verecek. O yüzden burası bence önemli. Zaten hani bu akstaki tutulmalar size bu konularla ilgili bir problemi vesaireyi çözmenizi isteyecektir. Önümüzdeki bir sene boyunca da neredeyse devam ediyor Akrep Boğa aksına geçene kadar. O yüzden burası gelişme noktasındaki ilk tutulma olduğu için bir sonraki tutulmaya kadar olan süreci iyi değerlendirmek lazım. Örneğin işte 3. evinizde, 9. evinizde yer alıyorsa bu tutulmalar büyük olasılıkla eğitim konularında bir şeyleri toparlamanız, bitirmeniz, yoluna sokmanız gerekiyor olabilir. Burayı iyi değerlendirmek gerekiyor. Yükselen burcunuza göre çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Tabii ki işte hani farklı ev sistemlerinde bu derecenin nereye denk düştüğünü daha detaylı inceleyebilirsiniz ama ben her zaman geri planda wall sign bakma taraftarıyım. O yüzden de buradan hızlıca görebilirsiniz hangi şeylerde olduğunu, burçlarda olduğunu.
Örneğin Terazi burcu için bakalım, 9. evinde yer alıyor. Demek ki daha çok eğitimle ilgili konular ön plana çıkacak. Burada bazı yeni adımlar atılabilir, yeni eğitimler olabilir. İşte yasal bazı konularda önemli bilgiler edinebilir vesaire. Bu tarz şeyler karşımıza çıkacaktır. İşte o 9. ev konuları ile ilgili birçok semboloji burada değerlendirilebilir. Kişinin yaşamında hangi konular ön plandaysa. Şimdi ne noktasında kontrol edeceğiz haritalarımızı? 8 derecede ikizler yay aksında bir gösterge varsa kesinlikle ön planda olacaktır. Burada 1 derece, 2 derecelik orblar hani hangisi alınmalı diye çok fazla soru geliyor. Şöyle söyleyeyim, ben İkizler yay aksının en azından nereye düştüğüne bakıyorum. Orbun ötesinde orada bir gösterge varsa bu her şeyden önce önemli. Yani çok yakın bir derecede olmasa dahi bir şekilde kontrol etmek lazım. Ama tabii ki 8 dereceye kavuşum karşıtlarda 3 derece orbla yaklaşan bir açı bence önemli. Şeylerde değişken burçlarda 8 derecede göstergeler içinse daha dar bir orb kullanabilirsiniz. 1 derece, 2 derece, hatta 1 derece kullanmakta fayda var. Diğer burçlar için etki azalır. Üçgen açılarda açıkçası 1 derece orbu alıyorum ben. Diğer orblarda etkisinin çok bariz bir şekilde gözlenmediğini düşünüyorum. Özellikle üçgen açıları zaten gözlemek çok zor biliyorsunuz. Kareler, karşıtlar, bunlar daha fazla dikkat edilmesi gereken dinamikler. Kavuşum tabii ki çok önemli. Şimdi haritaya bakalım. İkizler yay aksında 8 derecede göstergeleriniz var mı? Önce burayı kontrol edin bence. Buradaki dinamik çok önemli olacak. Antares ve Aldebaran diye iki sabit yıldızın derecesine denk geliyor burası. Bu yüzden de önemli. Antares'i biliyorsunuz, Türkiye için zaten önemli bir gösterge. Koşullar ve zaman dolayısıyla. Burası savaşla çok bağıntılı ama burada bir güney düğüm tarafı olduğu için bence burası bir faslın bitirilmesi noktası olabilir. Buranın tetiklendiği bir ay tutulmasında açıkçası birazcık daha diğer taraf ön plana çıkacaktır. Burada da bazı açıklamalar, duyurular, bunlarla ilgili bazı kararlar gündeme gelebilir. O yüzden burası birazcık daha gerçeklerin ortaya çıktığı ve işte hani bazı şeylerin dürüstçe söylendiği bir tutulmaya bizi götürüyor gibi gözüküyor açıkçası. İlişkiler arenası neden riskli bu tutulmada dedim. Venüs-Uranüs karşıtlığını burada görüyorsunuz. Haritadaki en sert göstergelerden bir tanesi. O yüzden de bu noktadaki karşıt açı bir şekilde ilişkilerde gerilimi çok arttırabiliyor. Sakin kalabilmek ve fevri kararlar vermemek lazım. Çünkü burası bir şekilde sürpriz, beklenmedik, ani ayrılıkları bir anda gündeme getirebilir. Sakin kalabilmek ve işte birazcık daha karşı tarafı dinlemek önemli. İkizlerin mottolarından bir tanesi dinleme konusu biliyorsunuz. O yüzden doğru soruyu sormak, doğru cevabı alabilmek, bunlar çok önemli. Çok yargılayıcı olmamak, o yayın güney düğüm tarafına gitmemek. İlişkilerle ilgili arenada bu noktada biraz hassas olmak gerekiyor. Ayın önündeki açı Mars'la olacak. O yüzden buradaki Mars birazcık daha girişimlere müsait bir yapıyı getiriyor karşımıza. Yeni bir şeylere başlayabilir, yeni bir şeye adım atabilirsiniz.
Mars'ın bir süredir retro olduğunu hatırlayalım. Çok uzun süredir 15-16 derecelerde tıkandı kaldı. Çok yavaş şu an. O yüzden de istediğimiz hızı elde edemiyor olabiliriz. Hala bir şeylere başlatmakla ilgili bazı problemler çıkabilir karşınıza. O yüzden burada acele etmemek önemli. Yani biz de Mars kadar yavaşız şu an, öyle söyleyeyim. Ama yine de bir artık ileri gitmeye başladığı için yeni bir şeylere başlamak için güzel bir zaman. Burada tabii ki 60'lığı görüyoruz. Oğlak Burcu'ndaki göstergelere bir uyumlu açı yapıyor olması ve bu faslın kapanıyor olması, yani Oğlak'taki Jüpiter ve Satürn'ün sürecini geride bırakıyor olması önemli bir parametre. Bence son 2 senedir, 3 senedir bir türlü yoluna girmemiş veya gecikme yaşadığınız konular varsa büyük olasılıkla bu fasılı kapatıyorsunuz gibi gözüküyor. Bu tutulma da bununla ilgili olarak yeni bir şeylere adım atmak, yeni bir başlangıç yapmak enerjisini bize getirecektir. Ben sağlıklı kullanılabileceğini düşünüyorum ama tabii ki dolunaylar ve ay tutulmaları biliyorsunuz başlangıç dinamiği taşımadığı için birazcık yeni ayda neler yapmışsak dolunayda da artık onu gözlüyoruz ne olup ne bittiğini. Bu yüzden de işte Akrep yeni ayında neler yapabildiniz, neler ortaya koyabildiniz ve şimdiye kadar bunlarla ilgili olarak nasıl gelişmeler yaşandı? Bu önemli olacak tutulmada. Bir şeyleri organize edebilmişseniz bence faydalı olabilecek bir tutulma, iyi değerlendirildiyse eğer. Ama tabii ki riskli açılar var mıdır? Vardır. Gene de dediğim gibi gelişmeye müsait diyelim. Öyle bir dinamiği yakalayabiliriz bu süreç içerisinde. Şu açı sadece bizim için, ilişkiler arenası için riskli olabilecek, finansal konularda da riskli olabilecek bir dinamik, sürprizlere açık bir şey tutulma. Şimdi gelelim bireysel haritalara. Bireysel haritalardan önce şunun duyurusunu yapalım. İleri seviye Ocak ayında başlıyor. Hafta sonu, pardon pazartesi akşamları olacak. İleri seviye. Hafta sonu Horary sınıfı açılıyor. Gündüz yapacağız bunu. Yurt dışından katılımlar olabilir çünkü o yüzden birazcık saati değiştirdik. Geleneksel astrolojide salı akşamları başlıyoruz. Aralık ayında. Öncesinde de biliyorsunuz açılarla ilgili 3 haftalık bir seminerimiz var. Onun da artık 1 Aralık itibariyle süreci başlıyor. Katılımlar için mail atabilirsiniz eğer merak ettiğiniz şeyler varsa. Şimdi gelelim.